Mahmutbey gişelerinde de Edirne istikametinde de Fatih Sultan Mehmet Köprüsü istikametinde de gişelerin hemen önüne e, karayolları tarafından yerleştirilen tabelalarla beraber e, otobüsler ve binek araçlar hariç tüm diğer araçların kantara girme zorunluluğu var. Yetkililerden aldığımız bilgiye göre kantara girmesi gerekenler sadece tırlar ya da ticari araçlar değil. Hususi olarak kullanılan kamyonetler de buna dahil. Kapalı kasa araçlar da buna dahil. Ee, peki girmediklerinde ne oluyor? İşte şu anda bir tane sürücü geçip geçti, geçip gitti. Girmediklerinde ne oluyor sorusunun cevabı ise ceza, kaçak geçiş e, olduğu yönünde. Yani ticari olmasına gerek olmaksızın e, otobüs ve binek araçlar hariç bütün araçların kişisel olarak kullanılanların bile kantara girme zorunluluğu var artık. Bu tabelalarda Mahmutbey gişelerin hem Edirne yönünde hem de Ankara yönünde yerleştirildiğini hatırlatalım bir kez daha burayı kullanacaklara.